Bu haritanın kalkma sebebi neymiş Rank'ta?
Bence ta kalkanların tamamının kalkma sebebi spawn peek ki rahat olan haritalar diye düşünüyorum.
Bununki biraz ufaklığı.
Ama ufak olması dert değil ki. Yani o zaman ne bileyim bomba oynatma, rehine oynat. Ya da secure area oynat.
Ufak olsa da burada alternatif yollar çoktu yani.
Hadi termite alsın.
Güzelim map. Evet, elit skinny ile geldi be.
Ah be.
Zengin.
Hediye.
<laughs> Zengin arkadaşından hediye.
Aynen.
Ucundan gelecek sezon.
Hadi.
Ben hala şeyden yanayım. Ee, Casual ve Ranked diye mod var madem. Casual, Ranked ve E S L diye mod yapsınlar. E S L'deki olan haritalar orada oynansın. Olmayanları biz Ranked'de oynatabilelim yine yani.
Hatta arayüzü de E S N iki gibi olsun değil mi böyle Türkçeyle?
Ha.
Tam E S N kuralları.
K Kill yok, evet, onu Halil yazar.
İlk on beş saniye kill yok değil mi?
Clancy'de bir kere ya da iki kere yayın yapmışımdır ben ya. O Japon e, uzak doğu sitesi gibi site be.
We need to locate a bomb.
Allah düşürmesin bir daha öyle siteleri.
Garajda değil, garajda değil.
Ben yatak odasına gidiyorum.
Oralar mı?
Ah!
Construction ve Kids Room olabilir.
Ee, evet Kids. Kids biri Kids. Bomba mı yapmışım? Evet tabii ki.
Evet abi ben, ben sana sordum ama cevap vermedin.
Biri Caveira geziyor bilardonun orada. Aşağı mı indi?
Ha, Caveira mı var?
Yeni geldim. Hoş geldin May. Ya bir kere iki kere yayın yaptım zaten. Clancy'den nasıl hatırlıyorsunuz beni ya?
Ten seconds before insertion.
Clancy yayıncısı değildim yani neredeyse. O derece.
Five seconds.
Uzak Doğu haritası mı dedim? Uzak Doğu sitesi gibi site.
The defuser has been secured. A bomb must be located and defused.
Zaten bizim şu an oynayan ekip spawn peek yapılmadığını ve on beş saniyede kill alma... Spawn peek pardon yapılabilir de ilk on beş saniyede kill alınmadığını biliyor. O yüzden dert değil.
Şey, e, Master'a girip yan tarafı açalım mı?
Caveira'ya dikkat et.
O da olabilir. Construction.
Valkyrie ufak odaya geçti.
Valkyrie var. Bir yere kamera attı.
Ben direkt Construction'a.
You located a bomb.
Frost e, Master'da yatağın arkasında.
Yok. Defuser sende tutuyor.
Construction'da kimse mi yok? Diffuser kimde? Bende mi? Ah be, bende olsaydı.
Tutuda.
Construction bomboş.
Tutuda.
Abi dışarı çıktı.
Construction bomboş.
Abi nereden dışarı çıktı ya? Allah.
Vurdun beni. Ha.
Tutu gelsene buraya.
You have located a bomb.
Bak oradan bir daha bakıyorum hızlıca. Tamam, biri var ama kapı tarafında.
Valkyrie banyoda. Valkyrie banyoda abi.
Ah be. Biraz daha erken söylesin.
Serdar'ın pingi ne abi be?
Çantayı bana versene. Bir deneyeceğim.
Arkandayım.
You have dropped the defuser. The defuser has been recovered.
Can Valkyrie banyoda. Construction'da Rook var. Kit boş ama Frost Trap falan var içeride. Burada yok. Bir abi kuruyor.
Vurdu abi.
A'ya. Tut arkandan çıkabilir, dikkat et banyoda.
Hmm.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Vurdum valla.
Arkanıza dikkat et.
Arka çıkacak şeyden. Kit'in duvar camında biri. Çok güzel. El bombam var şimdi tabii ki.
Hmm.
Op four last operator standing.
Ayağa dikkat.
Vuruyor abi.
Helal be.
Ay.
Op four eliminated.
O da köşeden alıyordu bak. Acaba patlatıp mı alıyordu benim gibi yoksa?
Aynen.
Yo. Normal yaklaşmış herhalde.
Şey çünkü duvar kırık değildi ve Frost'u ya kıramaz.
Hmm. Hiç kimse de bakmıyordu oraya ya. Enteresan. <laughs> Biz aşağıdan mı başlıyoruz?
Üstten mi başlayalım?
Abi aşağıdan mı?
Hadi aşağıdan başlayalım. Hiç de böyle çantayla girip agresif bir şekilde kurup çıkmamıştım dışarı herhalde.
Ya da yok ya. Ben
Bir dakika, Rook, Rook şeyde değil miydi?
Caveira almıyorum.
Ee, Construction'da değil miydi? Nasıl?
Construction'da kapı tarafının yakında. Hani orada bir yer var ya, shield'la duvara kendine bir yuva yapıyorsun. Orada duruyordu.
Du duymadım orada.
A- yukarıdan aşağı zaten yatarak atladığım için duymadı.
Secure the area. Keep the bombs protected.
İçeri girdiğimi de duymadı. Kurarken de biri pompalıyla sıkıyordu ya. Bence pompayla sıktığı için de şeyi duymadı.
Bence bir tane armor pack almayıp eee C dört
C
Op four
atmayı deneyim.
dört atma.
located a bomb. Protect it.
Aynen, aynen.
Deniyor muyuz onu? Ama kimse almaz onu ya.
Yok abi. <laughs>
<laughs> Bırakalım
Op four has located a bomb.
Nasıl ya?
Plan your
gelsinler değil mi?
Ne armorla olan olay ne?
defenses accordingly.
Armor, bir tane armor bırakıyorsun çantada.
En basit olay.
Yanına da C dört falan koyuyorsun ya da başka ne konulabilir? C dört
Ee, şuraya bir mira koyabilir misin? Benim olduğum yer.
şey için. Biri karşı takımdan biri gelip onu almak isterse falan.
Ten seconds remaining.
Ha, devşirmek.
Arkandayım.
Five seconds.
Eğlencelik yani.
Cam in position.
Ne-
Bomb located by Op four.
Yani o devseydiniz daha müsait bir yere koyardım.
Biri armor almamış.
Changing mags.
Ben.
Hiç göremiyorum ya.
Bugün Plat üçe çıktım. Sonra tekrar e, asıl yerim olan Gold bire düştüm.
Arkada kimse yok.
Ben gittim.
Arkaya mı?
Şuraya bir mira istemiştim.
O ne ya?
Ben drone'umu atayım oraya.
Abi birinin drone'u e, vurulamıyor. Nasıl bir drone'sa.
Bug'da kalmış.
Yo, hareket ediyor da vurulmuyor.
Yok abi senin burayı açtı bak.
Blackbeard var.
Geliyor kapıda abi bak.
Aynen.
Fuse abi.
Ya yaralandım yaralandım.
Kaldırın abi Fuse abi.
Bir yeri kırıyorlar.
Bana açıyor bir yeri. Tutu senin orayı mı açıyor? Yan taraf.
Bir daha.
Fuse.
Abi oraya atıyor Serdar ve buradan vuruyor ya. Öbür odaya geçti yani. Pis Serdar. İnanılmaz mesafeden almış.
Bak geldi.
Tüh. <clears throat> Tanımadığım için zor. Başaran Şahin.
Bak. Sarhoş.
Aman can dikkat duvara. Aa, bakalım. Salon boş. Merdiven boş.
Bak.
Garaj sağlam. Mutfak boş. Ee, sürünerek giremez. Giremez. Hiç göstermeyin. Yerde. Aldı zaten Tutu.
Bak A'nın yanındaki şeyde. Dış, dışarı çıktı yine sarhoş. A'nın yanında küçük oda var ya Can. Orada.
Evet tamam. Orada mı hala dışarı mı çıktı?
Yok dışarı çıktı sarhoş baya.
Su lazer sende mi?
Arka merdivenden bir drone geldi.
Ben de daha.
Uça uça geliyor yine o.
Aynen.
Geçemiyorum ki ya.
Um, merdivenden gelirse söyleyeceğim.
Sen merdiveni görebilen kameran var mı Şefik abi?
Var var.
Tamam ben o zaman gidiyorum.
Tongu şura şu
Bir dakika dur. Götürüyorum oraya götür.
tarıyor çünkü.
Hmm.
Yok kapıda değil. Hatch'ten mi tarıyor acaba?
Yok şuradan sık.
Hatch'te hatch'te. Üstte.
Evet değil abi orada.
E, Hatch'te abi üst tarafta bilardoda bir tanesi.
Abi adamı gördüm. Bir tanesi orada bak.
Tamam bir tanesi de kapıdan içeri gelmiş. Bir tanesi de hatch'te. Biri yukarıda biri e, kapıda.
Hatch'i açtılar mı Jim'in hatch'ini?
Evet.
Hı hı.
Tamam.
Geminin içindeki şey açtılar.
Göre...
Atladı atladı. Fuse atladı.
fifteen seconds.
Kuramaz herhalde. Bakayım size.
Ten.
Tutu bastır orada.
Atladı.
One op
Çok iyi.
Vurdu be.
four remaining.
Abi görmüyorum.
Tamam.
Bak kapıda.
Five seconds.
Ah işte bu ya.
Friendlies victorious.
Ben
Hostiles eliminated.
dört kill aldı be Tutu.
refleksle vuramıyorum.
Yürü be.
Harikasın. Niye orada hepsi oraya odaklandı ki? Duvar açık da değil.
Aynen. Garajda şey değil mi? Giremiyorlardı sürünerek. Bir yanlış açtılar galiba.
Aynen. Bug'lı açtılar yine galiba.
Gözlüksüz hiçbir şey seçemiyorum. Küçük delik atıyorum.
Karakter deneyeyim.
Fuse mu Hibana mı?
Füz.
Hmm, evet.
İnşallah garaj alır.
Herhalde garaj alırlar.
Ne kadar istikrarlıyım ama o kadar süre oynamadım, döndüm hala. Yani.
Ben hemen retweetleri okuyayım bu drone sürecinde arkadaşlar. on retweet Halil, Eylül, Muhammed Ali, Büşra, Redline, Garok, Kerem, Huysuz, Abdüzze, Karşim.
Need to use your drone to locate a bomb.
Yayını paylaşanlar.
O sondaki bir karşım hani bir şey oldu sanki.
Hmm. Davetkar mı demek istiyorsun?
Be advised your drone has located a bomb.
Evet.
Yine garaj.
Ne?
Aa, şaşırdık mı?
Yine garaj derken?
Üstte ben, ben fuse'layacağım onu.
Bizim üstümüze bir daha garaj oynayacağız. Ay, yukarı bir daha almazlar zaten.
Kim gelecek benimle?
Deminki benim tuhaf e, şeyimden sonra.
Ten seconds to go.
Nereye istiyorsun sen? Nereye gelmek istiyorsun?
Jim'e biri gelsin benimle ki şey yapayım.
Insertion in five seconds.
Jim'e diyorum.
Gym üstü mü?
Pool'a ki Jim'i e, e, Jim'i şey yapayım.
<gasps> Ve Airs'tan arkadaşlar hack kullandığı için banlandı şu anda.
The defuser has been recovered.
Custom match'ten.
Make your way to its location and defuse it.
Abi bir de Serdar'ın pingi demin beş yüz altmış yedi idi.
Vay arkadaş. Banlandı, banlandı, banlandı. Ee, Jim öbür tarafta değil mi? Koşacağız ama Mira camı var mı? Var. Oo, açık hem de. Mira camı açık garajın önünde, dikkat.
Ha buradan girebiliriz abi direkt.
Evet Tutu.
Aa, yatak odasının camını açtı.
Kaveri üst kat.
Yatak odasının camı açık.
Bilardo temiz ama e, tek başıma içeri girmek istemiyorum. Kaveri var.
Geliyorum. Temizse giriyorum ben.
Abi dışarı çıkmış.
Gireyim mi?
Gel abi benimle.
Giriyorum. Yey! Daldım valla.
Bomb has been located.
Şey mi, arayı açmamışlar. A, A boş.
Kur gel.
Sonuç A boş.
Burası da boş. Biz buraya kuruyoruz. Bir dakika.
Açayım içi girelim o zaman.
Aç. Ben de buradan bastım.
Şefik abi de açıyor.
Açtım.
Protect the defuser.
Mutfakta, mutfakta, mutfakta biri.
Op four last operator standing.
Ah be, yetişemedim ya. Peşinden gidecektim.
Op four eliminated.
Şurayı da patlatayım bari.
Friendly mission successful.
Tonguç teşekkür ederim.
Mermim vardı aslında. Niye reload şey değiş silah değil?
Sen beni gördün mü abi?
Serdar bağlanabilirsin tekrar Serdar.
Şeyle, Volkay, Volkay'la ne yaptım?
Bilmiyorum. Görmüyorum.
Volkay bana sıkıyordu.
Görmüyorum.
İki saat çatıştık çatıştık. O beni vuramadı, ben onu vuramadım.
Kids Workshop şey. Elimize impact alabilir miyiz?
Serdar tekrar bağlanabiliyorsun bu arada ya custom match'e ama ben seni çağıramıyorum.
Ha.
Tut aslında eline tel alsam daha iyi olur.
Ya ben değişik bir şey yapacağım. Görmüyorum, görmüyorum ama.
Peki.
Çok, çok şey etmeyin yani, bir şey beklemeyin.
City Skylines'a döneceğim ama tarihi belli değil arkadaşlar. O bir planlama çerçevesinde döneceğim.
Protect the bombs.
Maça çağıran var. Zor.
Kimi maça çağırıyorlar abi?
Laying out the welcome mat.
Ya invite atıyor insanlar üstte.
Deploying welcome.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Setting up.
Tık tık.
Ee, B'ye, A'ya fuse şey, reinforce atabilir miyiz?
A'ya reinforce mu?
Down to ten seconds.
Şuralara. Böyle yandan açmasınlar.
Ben şuraya atayım. Serdar döndü.
Five seconds left.
Bu arada sonraki maçlara gelmek isteyenler beni eklesin arkadaşlar.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Ee, GamerRocko diye eklerseniz kabul ederim. Çıp çıp çıp. Ne güzel delmişsin orayı. Shield'ın var mı? Yok.
Tel aldım ben.
Biri nasıl? Ha, Serdar nasıl öldü diyecektim de yeni geldi. Nasıl öldü?
Eco drone'umu B'nin içine koyuyorum abi.
Tamam.
Ee, pencereyi açmışlar. Ee, West'teki pencereyi açmış. Kids'deki.
Halil.
Sorgu geliyor.
Yapıştır. Yapış.
Yok.
Geldi mi, dışarıda yapıyordu.
Hayır.
Hayır.
Seni, senin de arkadaşını da öldürdü.
Gelmedi. Sen de orada, arkadaşın da orada.
Dedi ki bu hain konuşacak dedi. Onu da canını alacağım seni de dedi ve...
Son anda vurdu. Yani milisaniye de vurdu.
Ee, nerede?
Nerede?
İçeride mi?
Master'da mı?
Ha, dışarıda.
Dışarıda dışarıda.
Tamam.
Master'ın penceresinde mi değil mi?
Sanırım.
Evet, Master. Tamam, ben e, drone'u Master'a getirdim.
Tamam.
Twitch drone var. Kids'e doğru geliyor. Derken yok ayımı aldı abi.
Şu kamera kimde? Tutu sola çevir bakayım biraz. Tutu. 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 Tutu.
Tutu.
Hmm.
Hayda.
Başka bir kamera vardır belki oraya göre. Yok.
Biri gösterme ya.
Biri atladı.
Drone gibi. Banyoda drone var.
Hah, kamera geldi.
Kids de içeride abi.
Gördüm.
Duvardan vurabilirsin abi duvara. Yok abi ölmüyor.
Beni vurdu banyo.
Injure oldu, öldü, öldü.
Remaining.
Banyo.
Banyoda mı, oradan şeye geçti mi?
Yok, banyo camında.
Banyonun içinde şu an.
Ne işte?
Abi iki mermim kalmış.
Arkamdan geliyor abi.
Soluna dikkat et.
Sen sağ merdivene bak.
fifteen seconds.
Evet.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Frost Trap orada güzel distract olmuş ona.
Golden At. Golden At. Hoş geldin.